Herkese merhabalar, ben Doktor Hüseyin Cengiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün size ağrılı mesane sendromundan bahsetmek istiyorum. Diğer adıyla interstisyel sistit. Ağrılı mesane sendromu insanların özellikle mesane ağrısı yaşamasına ve sık idrara çıkmasına sebep olan bir durum. Yani iki tane temel şey var. İdrarın çıktığı yerde ve mesanede, yani idrar kesesinin olduğu bölgede ağrı ve sık idrara çıkmayla seyrediyor. Genellikle kendiliğinden başlıyor. Herhangi bir şey tetiklemez bunu ve henüz neye bağlı olduğunu bilmiyoruz. Ancak tahmin edilen o ki mesanenin iç duvarının iç kısmı, yani mukozasında bir takım sıkıntılar olduğu düşünülmekte şu anda. Hala çalışmaları devam ediyor. Ağrılı mesane sendromu erkeklerde de kadınlarda da görülen bir tablo ama nedenini bilmiyoruz. Kadınlarda biraz daha sık görülüyor. Az önce de söylediğim gibi kendiliğinden başlar. Herhangi bir tetikleyici faktör yoktur. Ancak bazı insanlarda belirgin bir enfeksiyon sonrası, işte mesane enfeksiyonu, prostat enfeksiyonu, özellikle cinsel yola bulaşan hastalıklar veya bir cerrahi sonrası, pelvik cerrahi sonrası tetiklenebilir ve başlayabilir, hastalık bir anda ortaya çıkabilmektedir. Bu hastalarda en önemli belirti aslında şudur. İdrarı yaptıktan sonra geçen ağrı. Yani ağrım var, tuvalete gidiyorum, idrarımı yapıyorum, o idrardan kurtuluyorum ve belirgin bir rahatlama sağlıyor. Bu çok kritik bir belirti. Bunun dışında hem gündüz hem gece olan idrara sıkışma hissi, aynı şekilde hem gündüz hem gece sık idrara çıkma ve yine özellikle alt karın bölgesinde ve idrar veya idrarın çıktığı bölgede ağrı hissi en önemli belirtilerindendir. Ağrılı mesane sendromunun belirtilerinin şiddeti kişiden kişiye farklılık gösterir. Her gün illa bu şikayetleri yaşayacaksınız diye bir şey yok. Ancak öyle durumlar var ki kişiler bize spesifik nokta atışı diyorlar ki hocam şu şu durumdan sonra ben de bu durum tekrar atak ve alevlenme şeklinde geri geliyor diyor. Genellikle şu işaretleri duyuyoruz aslında. Cinsel ilişki sonrası, uzun süre oturduktan sonra, stres zamanlarında, belirli yiyecek ve içecekleri tükettikten sonra ve adet döneminin belli zamanlarında hastalığın alevlendiğini söylüyorlar. Bu durumda, yani belli noktalarda, belli olaylardan sonra bu belirtilerin şiddetlenmesi, şikayetlerin tekrar alevlenmesi aslında yine bize ağrılı mesane sendromunu düşündürmektedir. Bu şikayetleriniz varsa hiç zaman kaybetmeden tedavi için hekime başvurunuz. Umarım bu video birilerine ulaşmıştır. Videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum efendim.